Yapma.
Ne?
Alex yaptığım şaka var ya.
Ne şakası lan?
Alex yaptım ya makas videoyu. Onu yapma var mı içinde?
Ha, onu yapmadım.
Niye?
O nerede ki lan?
Oğlum çekin kameradan.
Ben onun gerisi yok arkadaş.
Ne?
Kartta vardı bilgisayar.
Allah seni ne yapmasın.
Ne, nasıl korktum? <laughs>
<laughs>
Kanka Alex'e yaptığımız şaka.
Onları atarız ya YouTube'a ya.
Lan onun kaydı yok lan.
Var oğlum var var. Şeyde bakarsın vardır belki. Arka ledleri yaksana ya. Bir alttan kursana Mustafa'cığım.
Bir şey söyleyeceğim, bilgisayarda yerde kalmadı.
Bu arada bir şey diyeceğim. Alt ledleri yakar mısın?
Nerede?
Tüm prizi tak kanka. Arkası bir şenlen şöyle bir. Alttaki tüm prizleri tak, gerisi yanıyor zaten. Selamünaleyküm. Şerefli, namuslu, onurlu insanlar. Kardeşim Akçay'da ona lan. Çok mu parlak oldu lan? Tuttum için o erken. Sorular varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz. Aa, kanka iyi lan bir tanesi. Güzel.
Buradan ayarlayalım.
Bu çok iyi. Böyle iyi. Bir diğerini aç. Vanessa iyi ki varsın. Merak ettiğiniz soru var mı arkadaşlar? Hadi bakalım konuşalım.
Ne?
<clears throat> Bu arada arkadaşlar yeni bir karar aldım. Şunu fark ettim. Ben artık bundan sonra içeriklerinde sadece profesyonel kamerayla video çekeceğim. Telefonla video çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü artık kaliteli olmanın zamanı geldi geçiyor bile.
Ne yandı?
Kaliteli olmanın geldi zamanı geçiyor bile. Bunu fark ettim. Hani artık gerçekten bir 6 milyon kitle hitap ediyorum ve neden diyeceksiniz?
Oğlum madem böyle bir şey vardı niye söylemiyorsun?
Şu an görmüş oldum.
Of.
6 milyonluk bir kitleye hitap ediyoruz. Artık bundan sonra sadece kameramızı değil misin bana kameramızı Mustafa'cığım? Sadece göreceksiniz.
Ah.
Farkı göreceksiniz.
Dur şunu da şöyle yapayım daha havalı olur.
Problem yok. Havalanmasından ziyade bir kameraya göstereyim size. Şirin Baba efendim. Geç bile kaldım arkadaşlar. Geç bile kaldım. Yorumlar yazın abi. Bakın artık bundan sonra bu şekilde bunu yapacağız. Haksız mıyım? Ulan sen 6 milyon kitleye hitap ediyorsun. Semih var olsun. Tüm Türkiye seni tanıyor. Gidiyorsun TikTok'ta iPhone'la video çekiyorsun. Yok abi bundan sonra yani profesyonel günde bir tane video atacağım. Mantıklı videolar. Gerçekten böyle insanların izleyeceği video olacak. Saçma sapan içerik çekmeyeceğim artık. Bunun artık buna son veriyorum. Artık kaliteyi göreceksiniz. Bundan sonra Yaprak abla hoş geldin. Evet selam Semih efendim. Herkes yorumları nereden izliyor yazsın bakalım. Herkes yorumları nereden izliyor yazsın. Yaz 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 yaz. 750 kişi. Hadi bakalım.
Sesini de atmıyorum.
At at. Bir şey olmaz.
Bozma.
Bir şey olmaz at. Furkan arkandayız abi. Eyvallah. At bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar kamera markası sormuşuz. Kameramız Sony A6600. Dur şu arkadaşlar PK gel. <clears throat> Burak eyvallah Burak.
1,5 kilo.
Eyvallah sağ olasın Burak'cığım. Merak ettiğin soru var mı bakalım? Allah razı olsun. Şehirleri yaz. PUBG gel Vesta. Kardeşim ben PUBG oynamıyorum. <clears throat> Seni keşke görsem. Valla kankam inşallah hepimiz bir gün karşılaşırız.
Köye gelirsen
Abi sadece kameranın içi değil, kameran değil içeriklerini değiştir. Evet Ela'cığım içeriklerim değişecek merak etme. Yani bundan sonra komple Semih Varol değişiyor. Millet seni tanımak zorunda değil. Dolapdereli emin ol ki sosyal medyada görüp görebileceğin en çalışkan ve en çok içerik üretmek isteyen kişi karşında. Tam bir sosyal medya müdavimim var karşında. Rahat ol yani. Gerçekten bu iş için yaratılmışım. Balıkesir'e selam olsun buradan. Abilerim ablalarım Türkmenistan'a selam olsun. Allah razı olsun. Saçlarını siyah yap. Ya saçlarım mavi güzel be. Nasıl bozma. Arkadaşlar bu arada dükkan açıyorum. Dükkan hakkında merak ettiğiniz sorular varsa şu an tadilat başladı çoktan. Yarın başlıyor. Allah'ın izniyle Eylül'de açılışımız var. Fenomenler gelecek, şarkıcılar gelecek. Açılış çok güzel bir açılış düşünüyorum. Özel bir açılış. Gözde ablayı seviyorsa saçını oynar. Tabii ki de. Gözde benim aşkım. Açılışımız Eylül'de. Eylül ayında. Evet. Konya'ya selam olsun. Konya. Hoş geldin Konya.
Aa, Semih şansımıza baksana. Mikrofon burada bozulmuş, ses yok. Yani bozulmuştan kastım şarjım bitmiş bir şey olmuş.
Kanka yayında hızlı söyle bana. Özet söyle.
Tam neyse kayıt almış ama video sessiz.
Video var mı? Tamam zaten sessiz videosu. Müzikli video yani.
Aynen.
Gelirim abi. Arkadaşlar dükkan açacağım. Dükkanıma gelecek misiniz? İstanbul Bakırköy'de takı, kolye, saat, aksesuar. Efendime söyleyeyim üst katta da üst dükkan çift katlı. Protez tırnak olacak yani. Çift katlı dükkan. Kral dükkan hayırlı olsun. Şimdi dükkana bakıyorum. Kafe açıyorum. İnşallah beklerim. Salih Geyik Baba hayırlı olsun senin de kafen inşallah. Ferhat abimiz burada. Ferhat. Oo Ferhat canavar burada. Oo Cengiz Han da burada. Allah razı olsun. Allah utandırmasın. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bir yola girdim. Artık bir şeye girdim. Sizlerin duasına, sizlerin desteklerine, sizlerin mesajlarına ihtiyacım var. Bu saatten sonra arkadaşlar ne olursa olsun. Bakın hep ben bir genç bir insanım. Bir risk almışım. Risk almışım. Lütfen gözü olan gözü çıksın. Dua edin sadece. Yani şöyle söyleyeyim. Bir tane risk almışım yani. Allah rızkımızı verir inşallah. Öyle diyeyim sizlere. Sipariş verebiliyoruz. Tabii ki de kardeş sipariş verebiliyoruz. Sametciğim açılışa kimler gelecek? Açılışa fenomenler gelecek. Ayrıca sizleri davet edeceğim. Allah razı olsun Taha'cığım. İbrahim Kocaboz kardeşim. Takı, kolye, aksesuar, suat yani bu işleri dükkanı. Ayrıca de kadın tırnak protezi olacak. Yani kadınların tırnakları var ya, protez tırnak. Onlar için de bir üst katta yer olacak. Yani çift olacak. Arkadaşlar bu arada ekranlara bol bol basarsanız sevinirim.
Bir kardeşim olarak, ortak olarak ne gerekiyorsa varım. Sedat Akçakaya, Allah razı olsun. Baş tacısın Sedat baba. Gerçekten teşekkür ederim yani desteklerin için. Tişört olmayacak dükkanımızda. Tahircan merhaba kardeşim. Yayınımıza keşfetten gelenlere selam olsun buradan. Sohbet yayınımıza devam ediyoruz. Evet gençler, dükkanı tek mi açıyorsun? Dükkanda bir ortağım var. İş ortağım var. Kendisi Mardinli bir iş adamı. Tek değilim dükkanda. Yani yarı yarıya arkadaşlar. Azatçım ne dükkanı? Yani takı kolye saat dükkanı kardeşim. Sen de senin dükkan, karşıda benim okulum. Vay, tarih belli mi? Ferhat abicim tarihimiz, Bayçiçek'i sağ olasın. Tarihimiz muhtemelen bir haftaya belli olur abi. Ben bilgi vereceğim. Bay Çirkin teşekkür ederim hediye için. Kertenkele hoş geldin yanıma. Maraz önceki yayını sana bayağı sağladı. Ya kardeşim maraz demeyin bana ya. Ben maraz sevmiyorum ya. Bu marazlar tehlike sevmiyorum. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sizce şöyle bir şey diyeceğim. Geliyor bakayım. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olasın. Gel 10 dakika PK'ya gel Maraz. Maraz diyorum kertenkele. <clears throat> Sizce bundan sonra işi mantıklı mı sizce? Bunu bana söylüyor musunuz? Burada bir birbirimiz konuşalım. İştihare yapalım. Ya bakın şu kamera gerçekten ultra düzey bir kamera. Klipler bile çekilebilir. Yani inanılmaz bir kamera. Sony A6600. Hani şöyle söyleyeyim, piyasa değeri yaklaşık bir 40 bin 50 bin lira falan civarında şu kameranın, bu kameranın. Ben niye bunu çekmiyorum ki? Bende bu var, ben bunu YouTube'la çekmiyorum ya. Ben artık daha profesyonelim ama bundan sonra yeni kararım. Evet. <clears throat> Herkes evet diyor. Peki bende eksik gördüğünüz şey nedir mesela? Eksik olarak gördüğünüz şey ne? Yorumlara yazın bakalım. Eksik gördüğünüz şey ne? Ya bu ne ya? Bu ne? Ne var lan?
Ha Semih, ben sana